Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi altı Ekim iki bin yirmi üç saatlerimiz on sekiz otuz. Bugün önemli bir karar açıklandı. Bugün Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı açıklandı. Beklenen üzerine bir karardı. beş yüz baz puanlık bir artış gerçekleşti. Bundan sonraki süreçte faizler ne olacak? Kredi faizleri ne olacak? Konut kredisi veyahut da konut kredisini artık geçtik, alamıyoruz zaten. İhtiyaç kredisindeki faizler, kredi kartındaki faizler, esnek hesap, artı hesap ne derseniz artık o, e, maaş arkası kullandığımız hesapların faiz oranları ne olacak? Bizi neler bekliyor? Onlarla alakalı bir değerlendirme ve aynı zamanda tabii ki faizden önce ve faizden sonra dolar T L'nin durumu, Euro T L, Sterlin T L ve aynı zamanda ons altın, gram altın T L, e, ve tabii ki son olarak borsamız, kripto paralar ve fonlarla alakalı detaylar iletmeye çalışacağım. Bugün fonlarla alakalı farklı bir konuya değineceğim. altı aylık süreçte özellikle düşenleri ele alacağız ve altı aylık süreçte burada eksi yapanlardan hangilerini sepetimizde bulundurabilirsek, aynı kriptolarda olduğu gibi, aynı hisse, özellikle hisselerde, şirketlerde olduğu gibi hangi fonlara yatırım yaparsak altı ayın sonunda artık bu altı ayda bir artı bir kazanç, bir, e, özellikle fonlarda bir artış hangi alanda beklediğimizi bir ele geçir, ele, özellikle ele alacağız ve değerlendireceğiz. Genel itibariyle baktığımız zaman dolar endeksi yüz altı nokta seksen yedi, yüz yediye yakınlaşmış bir dolar endeksi var. Dolar artık, e, net bir şekilde gösteriyor ki dünya piyas-, piyasalarında değerini yükseltiyor ve bu durumda pariteye baktığımız zaman bir sıfır beş yirmi seviyelerinden euro dolar paritesi bir sıfır beş yirmi seviyelerinden ve sterlin paritesi, sterlin dolar paritesi bir yirmi seviyelerinden hareket ettiğini görebiliyoruz. Burada ne demiştik zaten, kısa vadede evet doların daha fazla değer kazanabileceğini, fakat orta ve uzun vadede Euro T L ve sterlin T L'nin daha fazla kazanabileceğini söylemiştik. Euro'da da özellikle Euro bölgesinde bugün birçok açıklama geldi. Faiz, önümüzdeki artık faiz indirimi olup olmayacağı ile alakalı de, detaylı değerlendirme yaptılar. Euro bölgesinde bir faiz indirimi iki bin yirmi dördün en azından ilk iki çeyreğinde, e, yani üçüncü çeyreğe kadar bir faiz indirimi beklentisi içerisinde olmadıkları gözüküyor. Açıklamalar o yönde. Zaten bir resesyon sürecindeler. E, faiz indirimi yapmak tabii ki isterler ama enflasyonla tabii mücadeleleri de bir yandan devam ediyor. E, genel itibariyle. Bu yüzden özellikle Euro bölgesinde bir faiz artışı veyahut da faiz indirimi beklenmiyor. Stabil bir şekilde, yani herhangi bir, e, sadece sabit tutma yönünde hareket edebilecekler gibi duruyor Euro bölgesi için diyebileceklerimiz. E, burada, e, fiyatlamalara geçtiğimiz zaman önce Amerikan on yıllıkları da bir ele alalım. dört doksan seviyesinden, e, ciddi bir seviyede Amerikan on yıllık devam ediyor. Amerikan on yıllık bu seviyede devam etmesi ons altında tabii, e, özellikle, e, yükselememesine sebep oluyor. Ons altının yukarı yönlü gitmeme, gidememesine sebep oluyor. Burada Amerikan on yıllıklardaki bir düşüş ons altının yukarı yönlü savaşın dışında da ons altının yukarı yönlü ivmesini on yıllıklarında destek verebileceğini görebileceğiz. Eğer ki üç otuz dokuz seviyeleri, yani en azından dördün altındaki seviyelere gelmesi durumunda. Ee, burada baktığımız zaman fiyatlamalara dolar T L yirmi sekiz iki yüz otuz fiyatından işlem gördüğünü görebiliyoruz. Ee, burada özellikle açıklama öncesinde dolar T L'de bir gevşeme oldu. yirmi sekiz yüz elliye kadar, yirmi sekiz yüz otuza kadar gevşediğini özellikle piyasa açıkken görmüştük. Ee, yirmi sekiz yüz yirmi civarında satışlar gerçekleşiyordu.
Ee, daha fazla gevşeyebileceğini ben düşünüyordum bu arada arkadaşlar. beş yüz baz puanlık bir faiz açıklaması gelmesi durumunda. Fakat faiz açıklaması geldikten sonra e, bir fiyatlama gerçekleşmedi. Sadece ufak ufak yukarı yön devam etti. Yani resmen beş yüz baz puanlık faiz artışını piyasa ve özellikle kur bekliyormuş gibi bir izlenim aldık. Ee, burada dolar T L'nin yukarı yönlü ivmesini artık devam ettirebileceğini net bir şekilde bize gösteriyor. Ee, burada tabii ki Şimşek'in, Sayın Şimşek'in açıklamaları vardı. Şimdi, e, neler söyledi onları değerlendirmesinde bulunacağız. Euro T L'de baktığımız zaman yirmi dokuz yedi yüz otuz seviyesinden yoluna devam ediyor. Ee, Euro T L'de beklentiler otuza artık dayanması işin açıkçası. Ee, Euro borcu olanların özellikle Euro borcunu ödemesinde fayda olduğunu söyleyebilirim. Sterlin T L'ye baktığımız zaman otuz dört yüz seksen, Sterlin T L'de e, Euro T L'ye göre daha çok bir gevşeme var. Dün itibariyle otuz dört üç yüzden otuz dört yüz seksen civarına geldi. Ben bu hafta itibariyle otuz dört altı yüzler zorlanacak diye düşünüyordum. Fakat beklentimin dışında hareket etti. Her zaman tam nokta atışı yapamıyoruz. Sterlin'de de bu nokta atışını gerçekleştirememişiz. Ons altına baktığımız zaman savaşın etkisinde bir olan ons altın vardı. bin dokuz yüz doksan bir seviyesine kadar gördük bugün içerisinde ve bin dokuz yüz yetmiş yedilere kadar gevşemiş bir ons altın var. E, ons altında beklentiler savaşın devam ettiği sürece iki bin otuzlara kadar zorlanabileceği fakat onun üstü olmayacağı düşüncesi içerisindeyim ki Amerika bölgesinden faiz indirimi gelene kadar. E, bunun yanı sıra gram altına baktığımız zaman bin sekiz yüz kırk civarından işlem görmekte. Gram altın gün içerisinde bin sekiz yüz otuz beş. Sabah saatlerinde açılışlarını bu arada arkadaşlar yüksek yapıyor. Akşam kapanışlarını yüksek yapıyor. Gün içerisinde gram altın T L düşük seyirden devam ediyor. Alacak olan insanların, özellikle gram altın alacak olan kişilerin altını çizerek söylüyorum. Gün içerisinde saat on buçuktan saat dört arasında alım yapmalarına fayda olduğunu söylemekte özellikle e, söylemek istiyorum. E, çünkü o saatler aralığında makas aralığı dar ve fiyatta bir miktar daha düşük alım yapacaklar için. Satacak olan insanlar için de söyleyebileceğim. ona kadar sabah sıfır dokuzdan ona kadarki süreçte fiyat yüksek olabiliyor ve akşam kapanışta Amerika açtıktan sonra bir miktar yüksek oluyor. Satacak olan arkadaşların da bu saat dilimlerinde yaparlarsa daha avantajlı olabileceklerini şu anki en azından piyasada söyleyebilirim. Genel itibariyle burada da bakış açım dolar T L'nin önümüzdeki hafta itibariyle yine yükselişini devam ettirmesiyle beraber gram altında yükselişin devam edebileceği, fakat özellikle savaş bölgesinden gelebilecek bir ateşkes ons altının düşüşüne sebep olabilir ve gram altında yataya bağlayabilir. Bunu da düşünmek lazım. Hani gram altında hemen e, bir hafta sonra, iki hafta sonra iki bin olacak, üç bin olacak, beş bin olacak öyle şeyler konuşmuyoruz arkadaşlar. E, gram altın alacak insanların uzun dönem, orta ve uzun dönem kesinlikle, yani yatırıma zaten böyle bakılması lazım ama altın net bir şekilde orta ve uzun vadede koruma yapacak özellikle kaynak. E, aydan aya birer gram, ikişer gram, beşer gram alabileceğiniz derecelerde düşüşte özellikle alacağınız, eklemeler yapacağınız şekilde e, yatırım yapılabilecek bir varlık gram altın.
E, ve has altın. E, şu an baktığımız zaman has altın satışları bin sekiz yüz otuz dokuz, has altın alışı bin sekiz yüz otuz civarında devam etmek. Gram altınları da gün içerisinde bin sekiz yüz kırk beş civarından sattığımızı söylemek isterim. Çeyrek altın iki bin dokuz yüz yetmiş alış, üç bin on yedi satış. Yarım altın beş bin dokuz yüz altmış beş alış, altı bin otuz satış. Yar-, e, tam altın on bir bin sekiz yüz doksan beş alış, on iki bin altı satış. Ata lirası on iki bin yüz yetmiş alış ve on iki bin üç yüz on üç satış şeklinde devam etmekte. Burada özellikle borsa tarafına geçelim. Ee, burada, e, dün de bahsetmiş olduğum Sayın Şimşek'in, e, borsaya gelecek olan yatırımcıların zaman alacağının özellikle yaptığı açıklamaların, bu açıklamanın borsamıza, e, negatif bir tesiri olmuştu başlangıçta. Onun sonrasında Hamas terör örgütü olmadığına dair bir açıklama gelmesi Sayın Cumhurbaşkanı'ndan. E, bu hepsini birleştirdiğimiz zaman borsa eksi yediye gitmişti. Bugün itibariyle artı olarak devam edebileceğini söylemiştik ve pozitif bir şekilde sabah saatinde açtı. Sonra negatife dönmeye çalıştı ve sonra alışlar hızlandı gördüğümüz kadarıyla. E, birçok şirkette artı olduğunu görebiliyoruz. Çimsa artı on, Yeotek artı on, Eczacıbaşı artı on, Odaş artı on, Borusan artı on şeklinde yoluna devam etti. Çimento şirketlerinin birçoğu artı on, enerji şirketlerinde artı yediler göze ba-, çarpıyor. Özellikle enerji sektöründen bir sepet o-, bulundurulması faydalı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. O enerji sepetinde neler bulunabilir? Kontrolmatik bulunabilir, e, Yeotek bulunabilir, Odaş bulunabilir, e, Gesan özellikle bulunabilir, Smart Güneş bulunabilir, Astor bulunabilir, C V Enerji bulunabilir. Birçok enerji şirketi var bu arada, saydım, yani saydığımın dışında da var arkadaşlar bu arada. Bu ener-, Alfa Solar bulunabilir, Smart Güneş'i saymıştık, Galata Wind bulunabilir. Ee, şöyle on on iki civarı Europower bulunabilir. Bu enerji şirketlerinden de bir küçük sepet yapılabilir ve aydan aya o enerji özellikle sektöründeki şirketlere küçük küçük yatırımlar gelebilir arkadaşlar. Çünkü enerji sektörü gerçekten ileriki dönemlerde bize fazlasıyla değer katacağını düşünüyorum. Enerji sektörünün şu anki potansiyelinin daha başlangıç olduğunu, daha fazla yükselebileceği düşüncesi içerisindeyim. Bu yüzden enerji sektörüyle alakalı yatırımlar devam edebilir. Ee, enerjiyle alakalı tek sepet, diğer özellikle sektörlerle alakalı tek sepet şeklinde e, sepet yapılabilirse borsa tarafında çok daha mantıklı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. onda altı civarında borsadayım. onda beşti, onda birlik daha alım gerçekleştirmiştik son olarak. Bu yedi bin beş yüz civarına düştükten sonra. Burada da şu an yedi bin altı yüz altmış iki seviyesinden devam eden bir borsa var. E, buralarda özellikle e, siyasal krizlerden dolayı, savaşla alakalı olan açıklamalardan dolayı, e, ha-, aşırı hassasiyetten dolayı, e, borsamızda çalkantıları bir döneme girdiğimizi net bir şekilde görebiliyoruz. Arada eksi, arada artı yapacak. E, bir yerde artık kendini orantılayacak ve artık o saatten sonra ufak ufak artışlarını yukarı yönlü yapabileceğini düşünüyorum. Orta ve uzun vadede hedefimiz neydi? dokuz bin orta vade, on iki bin uzun vadedeki hedefimiz. Bunlara baktığımız zaman bir üç yıl vade süresi veriyoruz baktığımız zaman. E, ve borsamız değer katmaya bize devam edecek. E, borsamız değerli, kıymetli, yatırımlarımızı gerçekleştirmemizde, düştüğü zaman alımlar yapmamızda fırsat olduğunu söyleyebilirim. Özellikle söyleyebileceğim bu yönde olur.
Ama ne vadesi olmayan parayla bunu gerçekleştirmeniz lazım. En önemli konu bu arkadaşlar. E, borsayla alakalı diyebileceğim bu. Özellikle bugün içerisinde eksi yapanlara şöyle baktığımız zaman e, neredeyse BIST yüz içerisinde hepsi artı yapmış vaziyette. BİM tarafında bir e, iki yüz yetmiş yedi rakamları BİM için uygun rakamlar bu arada. iki yüz yetmiş beş altı aslında uygun ama iki yüz yetmiş yedi de alınabilir. Arçelik tarafında da benzer bir durum. yüz kırk altındaki fiyatlar Arçelik için uygun olabileceğini düşünüyorum. Arçelik de şu an yüz kırk bir seksen civarlarında. E, Migros üç yüz kırk altı civarında. Parakende, parakende sektöründe bir düşüş var. E, bugün Tüpraş tarafında bilanço açıklaması gerçekleşti. Ve güzel bir bilanço açıkladı. E, Tüpraş zaten kı-, kıymetli bir şirket. E, bu yüzden e, Tüpraş sepetlerde bulunmasında fayda var. Ford Otosan temettü açıklaması gerçekleşti. E, temettüyü ben çok e, inanan, temettü emekliliğine çok inanan, temettüye çok güvenen biri değilim. T L bazında çünkü çok çok e, getiriler sağlamıyor. E, çünkü geçen sene e, bunun Ereğli Demirçelik'te çok net gördük. E, yıllarca elinde Ereğli Demirçelik bulundurmuş ve temettü emekliliği olması için, işte kiracılarla uğraşmak için ev almayıp sadece Ereğli Demirçelik alan, sadece bir hisseye yatırım gerçekleştirmiş olan yatırımcı, Ereğli Demirçelik'in yatırımcısı e, çok üzülmüştü. Çünkü Ereğli Demirçelik yıllardır temettü veriyordu fakat vermemişti. Ama Ereğli Demirçelik genel itibariyle çok kıymetli bir şirket olduğunu söyleyebiliyoruz. Sadece temettüsü için değil, e, ilerisi için de alınabilecek demir çelik sektörünün en önce, yani en öncü şirketlerden bir tanesi. Ama ne sadece burada bir tek şirket değil, e, yatırımı sepete dağıtarak yapmamızda nasıl fayda olduğunu sadece bir konuyla da anlatabiliyoruz bakıldığı zaman. Sepet çok mantıklı bir özellikle işleyiş arkadaşlar yatırımda. Bunu özellikle altını çizmek isterim tekrardan. Kriptolara baktığımız zaman kriptolar yatay seyirden kalmaya devam ediyor. otuz üç bin dokuz yüz kırk beş civarında bir devam eden Bitcoin var. otuz beş bin lira dayanmıştık. Tekrardan bir ufak gevşeme olsa da Bitcoin, Ethereum'da bir ufak geri çekilmeyle tekrardan oku fırlatabilirler ileriye doğru ve kırk bin dolarlara yakın bir Bitcoin yakın zamanda görebileceğimizi düşünüyorum. Altcoin'lerde de hareket gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle sepetimde bulundurduğum coin'leri günlük olarak iletiyorum. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Sol, A D A, Doge, Tron, Link, Neo, Polkadot, Litecoin, Shiba, Avax, ee, yine bir solukta sayabileceklerim içerisinde Ethereum Classic, e, Filecoin'den çok az, Aptos'tan çok az, e, Gala sayabileceklerimin içerisinde yine e, bulunduran Mana, E O S, e, Waves, e, Fantom'dan ufak bir kısım, e, Chiliz ufak bir kısım, e, Gala'yı saymıştık zaten. Bunlardan sepetimde bulundurduğumu söylemek isterim arkadaşlar. Bunun yanı sıra fonlara geçtiğim zaman fonlarda değerlendirme şöyle yapmak istiyorum. E, burada öncelikle e, son e, Ekim'in başından yirmi altı Ekim'e kadar, yani bugüne kadar çekmiş olduğum raporda e, en çok düşenleri listelediğimde bu ay içerisinde eksi on iki ile e, daha çok BIST yüz içerisinde veyahut da BIST otuz içerisindeki e, fonlar yer alıyor. İşte H S B C'nin portföyü BIST otuz dediğimiz eksi on iki civarında bir düşüş gerçekleştirdi. Borsaya da bir evet çıkışını bekliyoruz. Çıkışın olmasını bekliyoruz. Burada BIST otuz veyahut da BIST yüz fonları alınabilir. Bunu söyleyebiliriz. Bir miktar alım gerçekleştirilebilir. Fazla değil ama arkadaşlar bir miktar alım gerçekleştirilebilir. Çünkü hala yatayda duran bir borsa var. Burada yönünü tayin edecek olan gelecek olan yatırımdır. Ee, burada e, Sayın Şimşek tarafından gelen açıklama yatırımın hemen gelmeyeceği yönünde. Özellikle paranın hemen gelmeyeceği yönünde. Bu yüzden orada birazcık sabırlı olmamızda fayda var. O yüzden borsamızı bulunduran e, fonların e, kademeli olarak alımlarını gerçekleştirmek lazım. Bunun haricinde borsa haricinde e, sektör olarak hangi fonlarda düşüş var derseniz Ak Portföy'ün alternatif enerji yabancı hisse senedi fonu dediğimiz e, özellikle yine hisse senetlerinin sadece alternatif enerji olan içerisinde olanı var. Eksi on civarı. Bu yine e, tabii ki borsaya dahil olan bir yabancı hisse senetlerinin oldu ama e, ya, e, borsa ama yabancı hisse senetlerinin olduğu bir fon borsası. O yüzden bu alternatif olarak alınabilecek özellikle fonlar içerisinde Adana, Ordu, Yozgat eksi on yapmış vaziyette, eksi on bir yapmış vaziyette. Burada Avrupa borsasında bir miktar çıkış bu özellikle fonun yükselişine sebep olacaktır. Ee, yine eklenebilir, ufak bir miktar eklenebilirlerin içerisinde yazmak, e, yazmanın mantıklı olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Bunun haricinde sayabileceklerimiz içerisinde eksi onla devam edenlere baktığımız zaman e, Ak Portföy elektrikli ve otonom araç teknolojileri değişken fonu dediğimiz eksi on var. E, o da Van, Ceyhan, Yozgat yine eklenebilir. Özellikle fonlar içerisinde yakın zamanda eksi yaptığı için sayabileceğimizi söyleyebilirim. E, garanti portföy, e, garanti portföy, garanti B B V A iklim endeksi hisse senedi fonu eksi ondan yoluna devam ediyor. Yine eklenebilirler arasında sayabiliriz bunu. Deniz portföy tarım ve gıda değişken fonu eksi on, eksi on bir civarı yoluna devam ediyor. Denizli Fatsa Ceyhan diye kodu. Denizli Fatsa Ceyhan. Bu da yine eklenebilirler arasında, bu da düşmüş. Son e, bir ayın içerisinde en fazla düşenleri bu arada tekrarlıyorum. Ayıkladıklarımızın içerisinde bu. E, borsa haricinde özellikle saymaya çalışıyorum bunları. E, bunun haricinde sayabileceğim şöyle baktığımız zaman genelde hep BIST yüz, e, BIST otuz e, genel ağırlıklı görüyorum şu an. Yapı Kredi Portföy Temiz Enerji Değişken Fonu eksi dokuz buçuk. Yozgat Jandarma Hatay. Yozgat Jandarma Hatay. Bu da yine eklenebilir. Eksi on civarı yapmış. Burada da bir çıkış bekleyebiliriz. E, Q N B'nin var. Yine finans portföy temiz enerji ve su fon sepet fonu. E, eksi dokuz buçuk yapmış. Ordu, Lüleburgaz, Denizli yine sayılabilirler arasında sayabiliriz bu arada baktığımız zaman.
E, bunun yanı sıra yine sayılabileceklere baktığımız zaman e, FIBA'nın hisse senedi fonu diyoruz. Ak Portföy'ün turizm ve seyahat sektörü demiş. Turizmle alakalı bana kalırsa bir ufak gevşeme olabilir. Yani turizm sezonu sonuçta bitiyor. Burada fon tarafında yine bir miktar düşüş gelebilir. Çünkü oraya e, para yağmayacak. O yüzden bu eklenebilirler arasında sayamayız sektör olarak. Deniz Portföy yine elektrikli ve otonom araç teknolojileri. Bu arada elektrikli ve otonom araçları bir tane saymıştım. Yine eklemek isteyen varsa farklı bir, bu Deniz Bank'ınki. O da bir önceki saydığım Ak Portföy'ün Ak, Akbank'ındı. Yani artık tercihine bağlı, hangi bankanınkini almak istiyorsan onu alabilirsin. Burada Buy'u çok soran var. Buy e, işte ister istemez Buy e, içerisinde Astor gibi işte gelişmekte olan şirketlerin bulunduğu bir fondu. Özellikle ilk çıkarken zaten e, ilk söyleyenlerdendim ben. E, ve güzel de getiriye özellikle aldık oradan. Güzel getiri elde ettik. E, orada şu an bir düşüş var. Eksi on ikiye yakın bir düşüş gerçekleşti. Toplam totalde baktığın zaman. Orada e, biz e, yani biz tarafından, yani borsa tarafındaki düşüşün gelmesiyle beraber burada bir düşüş gelmiş oluyor baktığımız zaman. Borsada bir çıkışın devam etmesi tekrar düzeltme olabilir. İçeride kalanlar için söylüyorum. Ama elinde hiç yoksa ekleme yapabileceğin tarafta da olmayı unutmamak lazım. Ekleme yapılabilir taraftayız. E, ama yoğun bir şekilde, yani sepete yoğun bir şekilde bulundurmuyoruz. E, sadece e, sepetteki bulundurduğumuz e, fonlardan yer alıyor. Orada bir çıkış bekliyorum ama yakın zamanda değil. E, bu şu an özellikle değil. E, endeksin dokuz bin lira gittiği zamanlarda, yani iki bin yirmi dördün Şubat ayından artık itibaren beklentisi içerisindeyim burada. E, bunun yanı sıra yine sayabileceklerimizin arasında Ak Portföy Teknoloji Şirketleri Hisse Senedi Fonu. E, hisse senedi ama teknoloji ağırlıklı olanı bu. Eksi dokuz civarında yapmış. E, yine bunu şu an almayalım. Şunu yani şu an beklemeye aldığımız, yine takipte kaldığımız fonlar içerisinde yer alabilir. E, genel itibariyle baktığımız zaman sayabileceklerim şu an ilk aşamada bunlar. E, genel itibariyle düşüşleri, bugün düşüşleri özellikle aktarmaya çalıştım. Biz düşenin dostu oluyoruz çünkü. E, bu düşüşlerde hangisi daha fırsat olabilecek, hangisine çıkış olabilecek onları saymaya çalıştım size. Genel itibariyle fon tarafında. Elimden geldiğince artık fonda özellikle alım yapılabilecekleri iletmeye çalışacağım size. Ve sonra da zaten değerlendirmelerini yaparız. Ne söylemiştik, ne oldu diye bir değerlendirme yaparız. T E P portföy bu arada Tarım Gıda Teknolojileri Değişken Fonu. Orada da bir eksi sekiz var. Trabzon Giresun X. E, bu da fena değil. E, eksi yedi buçuk civarı gerçekleştirmiş. Eksi sekize yakın. Bunda da bir çıkış bekleyebiliriz. Genel itibariyle görüşüm bu. E, elimden geldiğince doğru bildiğim ve doğru yapmaya çalıştığım konuları özellikle size iletmeye çalışıyorum. E, bildiklerimi özellikle size e, yarayacak şekilde iletmeye çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. E, beğenilerinizi ve yorumlarınızı, e, yorumlarınızı özellikle okuyorum. Dönüş yapmaya çalışıyorum. Bazen geç dönüş yapabiliyorum. Kusura bakmayın. İş yoğunluğundan dolayı ama hepsini okuduğumu söylemek isterim. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olabilirlerse beni sevindirirler.
E, ve özellikle sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlar kısmından sorarsanız en, en hızlı şekilde dönmeye çalışırım size. E, fonlarda da üstüne değinmem gerektiği veyahut da farklı bir konuda üstüne değinmem gerektiği bir konu varsa da iletirseniz tekrardan ele almak isterim. E, herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.